Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerle beraberim. Şu anda en son izlediğiniz Brawl Stars videosunun hemen arkasından videoyu çekiyorum arkadaşlar. Üstümü yalandan değiştirdim, farklı bir zamanmış gibi şey olsun diye ve farklı bir zamanmış olsun etkisi ekstra yaratmak için de Aslan'ı çağırdım. Aslan'ım hoş geldin.
Merhabalar herkese.
Salak salak tiplere girdi, bu da bir power aldı. 6000 lira açmış, hala mutlu. En son videoda zaten söylemiştim sizlere mega kutularımız var diye, bunları açmak istiyorum diye bu videoya sakladım kendimi ve hemen ardından açacağım çünkü 12 saat sonra gidiyor. Gitmeden benim bunu açmam lazım. Siz video izlerken şey demeyin. Mega kutu giderli çok oldu. Sen yapmayın, biliyorum, farkındayım ben de bazı şeylerin. Onu yapmak yerine siz de like atıp abone olup yorumlarda en sevdiğiniz videomu yazabilirsin.
Bence yorumlara ID'sini bırakan bir kişiye brawl pass.
Her videoda bana bunu yaptırıyorsun. Zaten kazandığımız 3 kuruş komple geri gidiyor anasını satayım. Evet arkadaşlar, verdik, tamam.
Biz bir aile değil miyiz abi?
Tamam, sen ödersin kardeşim.
Tamam, ben veriyorum.
Adam ya. Adam, yemin ediyorum. Şimdi aslanım, en son videom çok güzeldi.
Kaç lira bu bro?
Çok güzel şeyler çıkarttık. Videoda da güzel şeyler bekliyorum. Sen de.
Peki abi.
He.
Kasa açılımı yapıyoruz ya. Beni kasıtlı olarak mı bu videoya çağırdın?
Tamam.
Şanslı bir insan olduğumu bildiğin için.
Evet, senin aslan da tanıyanlar var arkadaşlar. Kendisi de başka bir oyunda, ismini vermeyeceğim çünkü ben sponsor. Kendisi de başka bir oyunda, adı lazım değil, ismi CSGO. Bıçaklar çıkartıyor, bir şey çıkartıyor. Dedim ki bari bize de bir şans getirsin, birlikte açalım, bize de belki bir şey çıkartır umudu ile bu videoya çağırdım.
Baba oyunu çok bilmesem de sana en iyi şeyleri burada çıkartacağım ben.
Baba bana yeni bir şey karakter olabilir. Yeni bir kostüm olabilir. Bir şeyler istiyorum, anladın mı? Boş geçmeyelim istiyorum. Şimdi bak, öncelikle şu ücretsizleri açacağım da bu ücretsizlerden iki tane gözüküyor. İnşallah iki tanedir yani. Birini alınca diğeri de giderse çok üzülürüm. Başlıyorum. Mega kutu da en son 2010 2020'lerde 2021'lerde falan açtım. O yüzden şu an ne çıkacak bilmiyorum. Dokundum. 5 bir, hatırladığım kadarıyla son 2'de mi son bir tane de mi böyle parıldarsa aşağı kısım, yani Clash Royale'deki efsanevi şeysi gibi geliyor anlamında.
Aha. He.
Parılda. Parıldadı. Parıldadı. Sen ağzına sıçayım aslan.
Ben ne yaptım? Sen açtın bunu ya. Bu senin şansına.
He dur, bir tane de ücretsizimiz var, dur. Bu senin şansın o zaman.
Bu benim şansıma. Bu benim şansıma.
Tamam, bu senin şansına. 6 mı yazması lazım acaba ya? Yo, hiç öyle şeyler de yazmıyor.
Geçen 5 yazmıştı. Bunda 4 yazdı.
Yani aslan gerçekten cenabet misin kardeşim ya?
Olabilitesi yüksek.
Aslan bak, şu ana kadar para vermedik. O yüzden çok sinirlenmedim ama şimdi 200 elmas vereceğim. Ve 200 elmas ne kadar sen biliyor musun?
Abi muhtemelen bir 400-500 lira falan.
550 falan. Annem arıyor. Aslan yaklaşık olarak 400 lira falan diyebiliriz yani bu açacağımız şey. O yüzden yani bak, elim ayağım titriyor.
450.
İki videoda binlik oldum zaten. Bastım. Onayladım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bismillah dedik. Ne olur be. Aha 7 yazdı aslan.
Bu sefer geliyor.
Aslan bu işte bir iş var. 7 yazması hiç normal gelmiyor bana şu an. Aslan!
Tezgah lan bu.
Aslan parlıyor, bir şeyler parlıyor.
Tezgah lan bu. Bir şeyler parlıyor.
Allah!
Allah.
Bula yeni kostüm bulduk. Bunu bulduk kanka. <laughs> Anladın mı hani? Bunu bulduk.
Bu kim?
Sus lan!
Bu kim?
Bul işte. Sen bul. Ama hala parlıyoruz. Devam.
Peki bir tane daha karakter çıkma ihtimali.
Bir tane daha Colt. Colt. Abi ne oluyor? Devam. Okey. Aslan. Yemin ediyorum var ya.
Bak şanslı bir insan olduğumu bilirsin.
Lan ben kendim çıkarttım, seninle ne alakası var gerizekalı, bir de üstüne alınıyor olayı.
Bu videoya ben gelmeseydim bunlar çıkmazdı.
Ya destekleri git abi buradan. Devam baba, hadi bu yine yaz. Yine yedi yaz aslan. Aslan geliyor. Aslan.
Ama gelsin artık ya.
Aslan parla. Lan.
Parlamadı.
Oyuncu simgesine sokam.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Baba tezgaha geldik. 7 yazdı vermedi be.
Baba tezgaha geldik ciddili ya.
Baba 3 ne?
Bu baya kötü oldu ya. Oy.
Arkadaşlar yani bu bir kere verdi, mutlu olduk. Yemin ediyorum Türk kızı gibi bu da yani. Sonra naza çekiyor. Hadi. Abi vermiyor. Param gitti. 400 lira gitti. Üf.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Para dolan, bu resmen insan sağlığıyla oynuyorlar. Dolandırıcılık bu. Galiba bu son sandık. Bir de dost sandıklarım. Neyse her seferinde bunu yapmayacağım. Bastım. Ya 4 yazıyor. Ananı.
Ya dört ne ya?
Aslan gramla mutlu değilim biliyor musun?
Abi ben de mutlu değilim ya. Bir tane güzel bir şey geldi, üstümüze alındık da gerisi patlattı bizi ya.
Yani sen yapacağın işe sokam aslan.
Ama yani ilk kasa iyiydi. Senin kasa da iyi şey.
Senin kasa da iyi aslan.
Teşekkür ederim abi. Senin kasa kadar olmasa.
Kendi haksızlığı da senin kasa da iyi ya.
O zaman yeni karakterimizle oynayalım.
Yeni karakter değil o kostüm.
Sen seversin karakterleri yeni olanları.
Onu geçen videoda onun disini attım ben. Bunu çıkarttığımda.
He tamam, o zaman buraya koyma.
Biz kostüm çıkarttık. Kostümler çıkarttık. Karakter çıkartmadık. Geri zekalı. Olayın farkında bile değilsin sen. Şimdi hangisiyle oynayacağımızı bul.
Colt oynayak ya. Colt muydu neydi? Onun kostümü iyiydi.
Colt mu diyorsun? Ne geldi bize?
Colt Yıldız.
Bu gelmedi oğlum ya.
Bu geldi.
Bu mu geldi?
Bu geldi, bu geldi.
Tamam bu gelmiş arkadaşlar. Tamam. Seçtik. Elmas kapmaca oynayalım bir tane Colt'la. Bakalım arkadaşlar. Colt'u da çok çok oynamadım. Az oynadım. O yüzden kendime çok güvenmiyorum. Az güveniyorum. Siz bu sırada like atıp benim güvenimi kendime tazeletebilirsiniz. Su çay içiyorum.
Bu kadar mı büyük insanlar?
Aslan. Aslan hazır mısın? Aslan.
Hadi bakalım.
Aslan geliyor. Cellatın geliyor aslan. Ağzına sıçayım onu.
Bekle, cellatın geliyor, bekle.
10. Aldım onu da. Aldım onu da. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizde burası. Bizde burası.
Çok iyisin, çok iyisin.
Adamın da ağzına sıçtım aslan.
Çok iyisin.
Ultiyle de vurdum bayağı. Ultiyle de vurdum.
Sen var ya manyak bir şeysin ya.
Lan ölüyorum. Aldım onu da.
Tezgah lan bu.
Aslan yok ediyoruz aslan.
Baba çok iyisin ha, bak sen oyunu biraz daha çözmüşsün.
Kardeş oynuyoruz diyor, size inanmıyorsunuz. Ben kaç tane görev tamamladım biliyor musunuz bir önceki video için?
Kaç tane?
En az 15.
Dikkat et de tren ezilme.
Tren merem bize ne yapar bacı ya? Ayıp ediyorsun sen.
<laughs> Sen bir tık fazla gaza gelmiş gibisin abi.
Lan git lan. Gelme Pepe. Ağzına sıçarım sen böyle işte. Öldürme lan beni. He. Tamam aldık dur. Oğlum adam çok kötü geliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Bul geliyor, bul geliyor, bul geliyor. Allah'ından bul lan.
O biraz ayıp ama abi ya. O bir tık ayıp oldu.
Baba. Kazanıyoruz.
Abi o kelimeyi söylemesene bir arkadaş üzülüyor.
Aldım onu da. Baba bir şey söyleyeyim mi? Bak taşıdım. Bak bu oyunu.
Ama sen manyak bir oyuncusun ya.
Bak bu oyunu 9 kill 0 ölme.
Baba sen manyak bir çarsın bak ben sana söylüyorum.
Yani kostüm işe yaradı babam. Kostüm işe yaradı, o yüzden devam. Bir tane daha bunu atalım, sonra diğer çarın kostümüyle oynayacağım.
Olur olur, onu da deneyelim.
Dur bakalım, dur bir tane daha 45 level olduk. Hadi şunu da açayım aslan senin için. Normalde diğer video saklayacaktım.
Hadi.
Ağzına sıçayım senin aslan ya.
Aha.
Ne aha ne ah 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 ne ah.
Ender bir şey değil mi? Ender iyi değil mi ya?
Çok iyi. İyi olsa ender mi olur? Süper ender olur.
Guava hangi meyve ya?
Ne?
Guava.
Guava ne oğlum ya? Sen Erzurumlu adamsın. Guavayla kavatla mavatla işin olmasın ya.
Ben Erzurumlu değilim.
Ya sen de İmran gibi.
<laughs> Hayır ben İmran gibi değilim. Ben Erzurumlu gerçekten değilim ama yani.
O da Mardinli şeyli değilmiş. O adama gelince bir şey yok da. Lan ölmedi lan adam. <laughs>
Ama burada İmran savunacaksan ben bu videoyu terk ederim.
Ya İmran savunmak için söylemiyorum babacığım.
<laughs>
Yani mantık olarak söylüyorum. Aldık onu da. Bir git buradan. Heh. Oy var ya, bir canım kaldı ha. Git al şunu, canım yok benim, git. Gelecek buradan. Al, kaptırmayalım onu, kaptırmayalım onu, kaptırmayalım onu. Aldım onu da, aldım onu da.
Çok iyisin.
Baba aldım onu da baba.
Baba çok iyisin ya.
İzle şimdi gelişine. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. 9 10 olduk. Aha o da öldü.
Olur ya arada öyle abi ya.
Ağzına sıçarım. Lan yapma işte bunu kendine. Yapma be bunu kendine. Hayır hayır hayır, şu an olmaz, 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 şu an olmaz. Aldım onu. Aldım onu. Baba yine yoksa ölmeden mi tamamlayacağım? Aa!
Ah be.
Ya Erdem bu hata yapılmaz ya.
Neyse neyse, takım topladı, takım topladı.
Geliyorum yardıma, geliyorum yardıma, sıkıntı yok. Gel sen de gel. Hayırdır? Sen bizim arkadaşlara artist yapmışsın. Sen bizim arkadaşlara şekil yapmışsın. Sen bizim arkadaşlara hayırdır şekil yapmışsın. Aldım onu da.
Baba çok iyisin ya. Sen var ya. Hayatımda gördüğüm en iyi oyunculardan birisin.
Yine 5 kill ve 2 ölme. Sağ ol hayatım. Bir de bununla bulalım. Hangisi gelmiş? Viking gelmişti. Aa, Vikinglere de bayılırım ha. Game of Thrones, Viking, bunların hepsini izlemişliğim vardır yani. Ragnar öldükten sonra birazcık üzüldük tabi. Ragnar'ın ölmesi hepimizi.
Ama Ragnar demesen aklıma bir arkadaş geliyor ya.
Ya sorma, ondan dolayı soğudum ben Ragnar'dan. Çok severdim.
Şimdi ben de o yüzden soğudum yani.
Ragnar iyi adamdı da işte kimler örnek oluyor? Seçemiyorsun. Fanını seçemiyorsun. Şimdi arkadaşlar
Ama klimanı seçebilirsin.
beklediğim bir şakaydı.
Bu senin.
Bunun canı yüksek ama menzili birazcık kısa arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Öl lan. Öldü, biz de öldük. Neyse, öldürdüm en azından. Bizimkiler toplayın ama elmasları arkadaşlar lütfen. Ultimiz var. Ultimizle adamların içine doğru giriyoruz hatırladığım kadarıyla. İnşallah yanlış değildir. Sıçmayalım yoksa. Deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Hazırsanız birazdan deniyorum. Bir milleti göreyim.
Elmasları toplamak lazım bak sağdaki elmasları abi.
Onu alsın artık, o yakın ona. Ben şimdi oraya gideceğim de alacağım da.
He, o hiç hoş olmadı. Adam senin oyunlarını boşa attı.
Selamünaleyküm. Aa!
Aa!
Lan şey beni engelledi ya. Ya bu tren engelliyormuş kanka, benim bundan haberim yoktu ya.
Ama elması bari sizin tarafa yakın bir yerde düştü.
Ultim boşa gitti ağzına tükürdüğümün.
Ama ben sana dedim bak ona dikkat et diye, yok bizi o engelleyebilir mi?
Lan! Ölmeyeyim. Ya hayır ya. Abi tren nasıl engelliyor benim ultimi? Bu sokan böyle ultiyor o zaman tren engelleyecekse. İçlerine girmem lazımdı benim. Selamun aleyküm.
Bir tane elmas var, alırsan bitiyor.
Ağzına sıçmaya geliyorum.
Aa gitti.
Ağzına sıçmaya geliyorum.
Gitti, geri kaç, geri kaç.
Baba ben geri kaçmayacağım. Ben şu an takım savunmam lazım.
Aa sende ya elmasları.
Ben de bir tane var. Diğerleri onlar da. Ben takımı savunsam yeter. Millet dalamasın bizimkilere. Ben onun da peşindeyim. Taktiksel oynayacaksın bu oyunu oğlum. Biz çözdük diyoruz bu oyunu. Sen hayırdır koyayım. Ben orada adamların içine girip adamları oyalıyorum. O sırada bizimkiler arkada böyle böyle duruyor. Ya bunu da sevdim ama arkadaşlar yani çok yakında girilen hero'lar bu oyunda zor yani. Frank dışında. Frank'in de sebebi güçlü. Yani iyi de vuruyor. Onun ağzına bak mesela. Anladım bak şu an çaresiz kaldım mesela. Çaresizim. Çaresizliği dibine kadar yaşadım. Hiçbir şey yapamadım mesela. Ateş etsem boş. Ölürken rezil olacağız.
Ah be.
Etmesen vicdan rahat değil. Ama sen böyle gelirsen senin ağzına sıçarım gelirsen öyle. Öyle gelirsen ağzına sıçarım senin öyle. Ağzınıza sıçarım. Aa! Nasıl yetmedi hasarım?
Aa.
Abi adamları baitliyorum da bizimkiler arkada 31'de kanka, ben çaresiz kalıyorum ya. Mesela ben orada girmişim.
Ya Hales.
Arkada duruyorlar. Baksana bizimkiler yok ortalıkta. Sokan böyle oynamıyorum. Baksana şunlara. Kanka baksana şunlara. Şunlara bir baksana.
Bak, İlk adım ona kadar içinden sayarak nefes almak.
Arkadaşlar umarım hoşuna giden video olmuştur. Aslanıma teşekkür ediyorum. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.